Merhaba millet. Bugün ultra zenginlerin pek bilinmeyen sırlarından bahsedeceğiz. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. İlk olarak network yani çevre oluşturma var. Zenginler sadece insanlarla tanışmazlar, hayat boyu sürecek bağlar kurarlar. Ne bildiğin değil, kimi tanıdığın önemlidir sözünü hiç duydunuz mu? Onlar bu sözle yaşarlar. İkincisi, kendilerine yatırım yaparlar. Kişisel antrenörlerden yaşam koçlarına kadar sürekli kendilerini geliştirmeye odaklanırlar. Kulağa biraz şatafatlı geliyor, değil mi? Ama işe yarıyor. Üçüncüsü, uzun vadeli düşünürler. Hızlı zengin olma planlarını unutun gitsin. Onlar sürdürülebilir büyüme ve sabra önem verirler. Sıkıcı mı? Belki. Etkili mi? Kesinlikle. Dördüncüsü, başarısızlığı kucaklarlar. Evet, doğru duydunuz. Başarısızlığı bir geri adım değil, ileriye atılan bir adım olarak görürler. Ve son olarak zamanlarını çok iyi korurlar. Zaman paradır tam anlamıyla. Önceliklerini profesyoneller gibi belirlerler ve bir saniyeyi bile boşa harcamazlar. İşte karşınızda süper zenginlerin 5 sırrı. Bir milyoner gibi düşünmeye başlamaya hazır mısınız? Hazırsanız beğen butonuna basın.